Aslında müzik yapmak hayatta en güzel şeylerden biri. Ünlü yazar Saint-Exupéry'nin bir sözü var. Her çocuğun içinde Mozart vardır der. Bundan yola çıkalım. Aslında müzik yapmak hayatta en güzel şeylerden biri. Sesler, sesler, seslerin ifadeleri, anlamları, müzikle anlatılan şeyler evrensel bir dildir. Türkçe, İngilizce, Çince, Japonca konuşmuyorsunuz ama seslerle bütün duyguları, insani hisleri insanlar arası dolaştırabiliyorsunuz. Bu müziğin varoluş sebebi, insanın müzik yapma sebebi. Dolayısıyla aslında her insan bir şekilde müzik yapmalı. Her çocuk bir şekilde müzik yapmalı. İsterse eliyle ritim tutsun, elini çırpsın, isterse şarkı söylesin. Çok daha güzeli tabii enstrüman çalması. Çocuklar oyuncak enstrümanlarla, oyuncak flüt, oyuncak melodika, oyuncak ksilofonlarla müziğe başlayabilir. Oyuncak piyanoyla ve orada yeteneklerinden yola çıkarak müzikte her zaman devam edilebilir. Şunu bilmek lazım. Hiçbir zaman her çocuğun büyük müzisyen olması gerekmiyor. Kimi çocukların sadece müzik yapması bile yeterlidir. Hayatta büyük bir katkıdır. Müzik yapan insanlar barışçıl olur. Barışçıl bir dünya ister. Birbiriyle anlaşmayı sağlar çünkü müzik. Sözlerle, ifadelerle birbirine kendini ifade etmeyi amaçlayan bir zihniyettir müzik yapmak. İdeolojidir, bir çağrıdır özünde. Şimdi şöyle düşünelim. Saint-Exupéry'nin lafına dönelim. Her çocuğun içinde bir Mozart vardır. Çocuklar, benim ilk hocam Mithat Fenmen derslerin en başında bana hep şimdi doğaçlayarak, improvizasyon yaparak, doğaçlama yaparak piyanoda bugün neler gördüğünü anlat derdi. Ben de çalmaya başlardım. Mesela işte trafik gürültüsü var diye trafik gürültüsü sesleri çıkarırdım. Veya işte okulda neler gördük, maç yapardık vesaire. Onu hızlı hızlı işte nasıl top oynadık, saklambaç oynadık çocukken falan, onların hepsini müzikle anlatmanın da bir yolu var ve çocuk ne biliyorsa aslında biraz da onu doğaçlayacak. Çünkü bir çocuk için doğaçlamak en büyük zevk. Resim yaparken ki boş kağıda başlaması gibi. Dolayısıyla her çocuğun gerçekten profesyonel müzisyen, ünlü müzisyen, dünyaca ünlü vesaire olması gerekmiyor ama müzik yapması iyidir her çocuğun. Müziğin çok daha fazla eğitim sistemimize entegre olmasını hep arzulamıştım. Bunun için makaleler yazdım, kitaplarımda çok değindim, röportajlarımda çok değindim. Bu, bu mümkün olmuyor şu anda. Müzik çok daha e, zannedildiğinden çok daha önemli çocukların hayatında. İlkokulda, liselerde, üniversitelerde. Liselerde korolar olmalı, mümkünse orkestralar olmalı, üniversitelerde vesaire. Bütün bunların daha iyi şekillenmesi için bir e, müzikle ilgili bir eğitim seferberliği de gerekmekte diye düşünüyorum.